Merhabalar, ben Birmot Zincirlikuyu kıdemli satış danışmanı Ümit Kükrer. Bu videoda size Egea ailesinin en sportif üyesi olan Egea Hatchback modelimizin Lounge versiyonunu tanıtıyor olacağım. Yanımdaki araç 1.4 16 valf 95 beygirlik motora sahip, 6 ileri vitese sahip olan modeli. Renk olarak okyanus mavisi rengi. Araca ön profilden baktığımız zaman krom setin ön ızgara, yenilenen Fiat logosu, farlarını incelediğimizde full led farlar görüyoruz. İmza şeklinde olan gündüz farlarımız. Full led farlar %15 daha görüş mesafesini daha iyi aydınlatarak özellikle de gece sürüşlerinde daha büyük güvenlik önlemi olarak karşımıza çıkıyor. Aracın üzerindeki jantların 17 inç elmas kesim jantlar olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda araca oldukça sportif bir hava kazandırmış oluyor. Gövde renginde ayna kapağımız, satin krom kapı kollarımız, Lounge versiyonunda standart olarak gelen karartılmış arka cam mevcuttur bagaj kapağı ile birlikte. Bir de bu versiyonumuzda anahtarsız giriş çalışma mevcut ve kapılar otomatikman aracın yanına geldiğiniz zaman, tuşuna bastığınız zaman otomatikman açılabilme imkanı sağlıyor. Aracın arka profiline doğru geldiğimiz zaman arka stoplarının yine led olduğunu görüyoruz. Arkasına baktığımız zaman park sensörünün dışında geri görüş kamerası ve led plakalık ampulleri görmüş oluyoruz. Bagaj kapağımızı açtığımız zaman 440 litrelik bu segmentte birçok versiyonda olmayan bir bagaj hacmine sahip olan bir bagaj hacmiyle karşılaşıyoruz. Aynı zamanda arka koltuklar iki parça halinde de katlanabiliyor. Egea Hatchback modelimizin içine baktığımız zaman 4 cam otomatiğinin ve elektrikli ayar tuşlarının hemen sol kapının üstündeki kumanda panelinden ayarlandığını görüyoruz. Ön sis lambası, arka sis lambalarının açılma, kapama tuşları, far yükseklik ayarı ve lastik basınç sensörü tuşlarının olduğunu görüyoruz. Direksiyon simidi oldukça sportif ve deri kaplı bir direksiyon simidinden oluşuyor. Hemen sol taraftaki tuşlarda araç bilgi ekranının menüsünü ayarlayabilen kumanda tuşları, cep telefonunu Bluetooth ile eşleştirdiğiniz zaman telefonu açma ve kapama tuşları, hemen sağ tarafta da cruise kontrol tuşlarını görüyoruz. Hatchback Lounge versiyonunu diğer versiyonlarından ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi 10 inçlik tablet ekranının olması. Bu tablette iki tane telefon bağlanabilme özelliğiyle kablosuz Apple CarPlay özelliğini destekleyebildiği için kullanıcılar açısından oldukça avantaj sağlıyor. Araçta aynı zamanda otomatik klima karşımıza çıkıyor. Siz değerli müşterilerimizi bu aracımızı yakından daha iyi tanıyabilmeleri için Birmot Zincirlikuyu showroom'umuza bekliyoruz.